Şimdi yapacağız.
Merhaba çocuklar. Biz bugün hayvanlarımız çok kirlenmiş. Yusuf'la Yade hayvanlarını yıkamak istediler. Değil mi Yadiş?
Şimdi hadi.
Şimdi biz de sabunumuzu buraya, köpüğümüzü hazırladık, suyumuzu. Ondan sonra hayvanlarımızı buraya sıraladık. Sularımızı dolduracağız. Onları bir güzel yıkayacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Yusuf, koy bakalım suları annem.
Ben de.
Yade'ye de koy.
Tamam, ben de.
Ta sırayla bir tane Yusuf, bir tane Yade. Hadi bakalım. Şimdi Yade de.
Ay.
Evet. Sonra abine ver. Abin de. Abin de. Aferin. Şimdi ben size, Yusuf da döksün, sonra ben size yardım edeyim. Hemen dolduralım. Bir an önce hayvanlarımızı yıkayalım, olur mu? Pırıl pırıl olsunlar. Hadi şimdi annesi yardım etsin. Evet, sularımızı bakın ağzına kadar çocuklar doldurduk. Ağzına kadar doldu. Ağzına kadar sularımızı doldurduğumuza göre sıra neye geldi? En sevdiğimiz köpürtme. En sevdiğimiz. Yaşasın. Hadi köpürtelim bakalım. Dök bakalım Yusuf, dök bakalım köpükleri. Dök bakalım köpükleri. Yardım etsin mi anne sana?
Bana da, bana da.
Yardım edeyim mi anneciğim?
Bana da anne.
Çok köpürtelim mi anne, yardım etsin mi? Hadi beraber yapalım. Ben de beraber yapalım.
Yıka, yıka, yıka.
Evet, nerede köpüğümüz bakalım?
Aa, düşecektim.
Evet, köpüğümüz geldi. Hadi bakalım. Anne şimdi size çok köpürsün. Çok köpürsün annesi de.
Kocaman, kocaman.
Kocaman köpükler istiyor Yusuf'la Yade. Hadi bakalım o zaman kocaman köpükler yapalım. Kocaman, siz de yapın hadi. Yusuf sen de yap. Sen de yap. Kocaman köpükler yapalım. Evet, evet, kocaman köpükler yapıyoruz. Kocaman kocaman bakın. Çocuklar bakın, bir sürü köpüğümüz oldu bizim. Köpükleri şuradan da şöyle dökelim mi? Şöyle döndürsünler mi ben? Ay değirmenimiz dönsün bakalım. Şimdi köpeğimiz burada kalmış. Ah, burada da zürafamız kalmış. Hani bizim yıkama bezlerimiz işte burada. İşte burada.
Ay.
Şunu şöyle çevirelim. Şunu şöyle çevirelim. Yusuf'cum sen de böyle gel anne. Aferin Yadem, sen de böyle gel. Görün. Ha? Biliyor musunuz çocuklar? Yade bir de kız bebeğini yıkamak istiyor. Bunu yıkayacak. Değil mi kızım? Şimdi şurada dursun mu?
Hadi bir.
Saçlarımız.
Bir daha da.
Evet. Fil nerede? Fil gergedan burada. Fil nerede fil?
Bir de buldum.
Buldun mu? Aferin.
Yıka bakalım. Evet Yade, o elindekini göster arkadaşlara. Göster oraya. O ne? Ne o?
Köpek.
Nasıl ses çıkarıyor köpekler?
Hav hav.
Hav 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 diye değil mi? Evet. Yusuf. Yusuf. O ne? Göster bakalım arkadaşlara. Göster arkadaşlara. O ne?
Pi.
Göster oraya göster. Oraya göster. Fil de.
Pi.
Fil nasıl yapıyor? Göster bakalım fil burnunu nasıl yapıyor? Burnu nasıl yapıyor kızım? Uuu, evet.
Geldi ben.
Evet. Yıkayın bakalım siz. Ben şimdi... Bul bakalım nerede? Bak bakalım suyun içi. Buldun mu kızım? Atını bulabildin mi?
Abi yakın.
Hani bakalım atın? Hala bulamadın mı atını Yade? Bulamadın mı annem hala atını aşkım?
Ses geliyor.
Ne oluyor?
Ses geldi.
Ses mi geldi yoksa orada mı?
Evet.
Nerede bak bakalım. Aa, kızımın atı. Atlar nasıl ses çıkarıyor? Nasıl gidiyor atlar? Aa, evet. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık diye değil mi? Evet, evet. Yusuf senin elinde ne var? Ne o oğlum?
Kapı.
Kaplan, kaplan nasıl ses çıkarıyor Yusuf? Ay, çok korkutucu. Çok korkutucu. Köpek nasıl ses çıkarıyor anne?
Allah Allah.
Ay, köpek de öyle hav hav diye ses çıkarıyor. Evet. Filler nasıl yapıyor filler burunlarını? Uuu diye mi yapıyor? <laughs> Evet. Ya de maymunlar nasıl yapıyor annem? Maymunlar? <laughs> Diye mi yapıyorlar? Evet. Düşmenden korkuyorum ama bir tavşan gibi nasıl geliyor tavşan? Gel bakayım bir tavşan gibi. Yavaş yavaş. <laughs> Evet benim kızım tavşan gibi zıplıyor ya. Hal. Ah kızını da mı yıkamaya başladın?
Şimdi bu da çarşamba. Yıkamaya başladı.
O tavşan mı olacak? Olsun bakayım. Ah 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 Yade'nin kızı tavşan oldu. Gördünüz mü çocuklar?
Şimdi köpeklere tavşan.
Köpek ama köpek nasıl tavşan olsun ya? Ah köpeği de tavşan oldu Yade'nin. Yade'nin köpeği de tavşan oldu. Bitmedi mi hala yıkamanız?
Bitmedi evet.
Ne zaman bitecek?
Anne çıktı.
Çıktı mı? Takalım annem.
Da da.
Ver ben takayım annem. Ver annem.
Şişane şişane Sen.
Taktım.
Dokun, dokun.
Ah, o elindeki ne Yade? Ah!
Kocaman, kocaman.
Sanki yanlış söyledin, o zürafa değil sanki.
Anne kocaman istiyorum.
Bir bak bakalım rengine, bir daha bak. O zürafa mı sence? Yusuf o ne?
Kocaman.
Bu ne oğlum?
Kocaman istiyorum.
Yade'nin elindeki ne Yusuf? Yusufcuğum, annem, Yade'nin elindeki hayvanın adı ne? Bu hayvanın adı ne Yusufcuğum?
Kaplan.
Hayır, bak bir Yade'nin eline. Ne o?
Zürafa.
Ah! Bu! Bu zürafa mı?
Sabla sabla.
Ya evet, düşününce biliyorsunuz zebra. Gel o zaman zürafayı göster. Doğrusunu göster. Nerede zürafa? Bulun bakayım bir zürafayı anneye. Bakın çocuklar, Yusuf da değirmeni çeviriyor. Tabii bir yandan da çıkarıyor.
Aa, zürafa bulamadım.
Nasıl bulamadın? İyice ara bakalım, suyu köpüklerden görünmüyorlar ya. O kadar köpük yaptık, o kadar köpük yaptık ki. Bütün hayvanlar saklandı aşağıya. Belki abinin o taraftadır zürafa. Köpek... Ay ya, <laughs> hayır anne. Belki abinin o taraftadır. Bak bakalım nerede zürafa? Evet, zürafa bu çocuklar, bakın. Öbürü zebraydı. Yani hatırladı sonradan. O zürafa, o zebra. Değil mi annem?
Kardeşi nerede?
Kardeş zürafa nerede bilmiyorum. Bir bul bakalım nerede, bulabilecek misin? Nerede bakalım kardeş zürafa?
Süper geldi.
O ne Yusuf? O ne anne? Elindeki ne aşkım? Aa, o filmiş. Fili söylemiştik. Başka ne var başka? Aa, hadi gösterin hayvanlarınızı. Başka ne var mesela? Ne var başka hayvanınız? Bulun bana gösterin bakayım. O ne Yusuf? Aslan ne yapıyor? Ay evet, aslan çok korkutucu. Ay beni mi yedin sen? Ay çok korktum. Çok korktum. Aa, bakın çocuklar, aslan anneyi yedi. Öbür hayvanlarınız ne var başka? Gösterin hadi bana başka. Çocuklar görsün, arkadaşlar görsün. Gergedanınız nerede? Bulamadınız mı? Tamam olsun, başka ne var? Başka ne var onu göster. Aa, o elindeki ne? Ne o elindeki anne? Pony mi? Çocuklar hadi şimdi biz hayvanlarımızı yıkamaya devam edelim ama arkadaşlar hoşça kal diyelim. Videomuzu kapatalım. Yıkarız şimdi. Arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz.